Hepinize merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise Arena PvP'de nasıl jitter click yapılır bugün sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane Rampage havul farem var ve elim var. Şimdi arkadaşlar jitter click yapmadan önce şöyle elimizi tutuyoruz. Şöyle bir parmaklarımızı ensetiyoruz. Çünkü esnek bir el her zaman sizlere oyun kazandırır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bana uzun zamandır sorduğunuz en güvenilir abi en ucuz premium hesabı nerede alırım diye soruyordunuz ya arkadaşlar. Oyunlarucuz.com sitesi size cidden ideal bir site diyebilirim. Aşağı geldiğimiz zaman burada fiyatlarını görebiliyoruz ve çeşit çeşit premium hesaplar barındırıyor sizlere. 4 liradan 75 lira, 7 liradan 69 lira ve sizler için 7/24 aktif bir canlı destekte bulunmaktadır burada görmüş olduğunuz gibi. Adamların iletişim adresleri de her zamanki gibi olduğu yerinde duruyor. Burada mailleri var filan var. Şöyle parmaklarınızı bir gerin, şey yapın, şöyle çıtlatın, rahatlatın elinizi. El rahatlatma olayı cidden çok önemli bu oyunda, hiçbir zaman unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra gücü koldan alacağız, tamam mı? Dirsekten alacağız gücü. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Gücü koldan alıp oyunu kazanmaya çalışacağız. Jitter'ımızı yapacağız ve 13-14 GPS'lere kadar çıkacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. GPS arttırma tekniği de denilebilir buna. Öncelikle bir tane oyun bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar Jitter Click'e geçmeden önce şu elinizin avuç içi var ya, avuç kısmı. Bu avuç kısmını farenin şu şeyine yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra şöyle parmağımızı top işareti yapıp sonra buraya Jitter'ımızı dayayacağız arkadaşlar. 14 GPS'lere kadar çıkıyoruz zaten. Sol yukarıda da görmüş olduğunuz gibi Jitter'ı dayayacağız, tamam mı? Sonra şu serçe parmağı ile oltamızı atacağız. Yani bu parmak ile olta attığımız zaman oyunu kazanacağız. Şöyle Jitter'ımız da böyle. Oyun içerisinde böyle olacak. Şimdi rakibimiz geldi. Karşıda bir rakip var. Rakibi kesinlikle darlamayı unutmayın arkadaşlar. Adam foto lütfen diyor. VS go diyeceğim. İnşallah fight'a gelir. Gel kankam buraya. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar serçe parmağım. Lan envanteri açtık. Dur manyağım. Şimdi elim ayağım titriyor, birazcık da heyecanlandım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizler de bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz bu tarz videolar daha çok gelecektir. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşı şöyle bir 400.000 like mı?
400 bin like gelsin abi.
Şöyle gel bakayım oğlum buraya. Gelmiyor, kaçıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kolumu dirseğim fazla oynuyordur. Şu an Eren şeyimi darladığı için, alanımı darladığı için fazla da bir jitter click yapamıyorum. Evet, kazandık oyunu. Şimdi arkadaşlar kesinlikle masanızı... Arkadaşlar bu videomuzun şifresi GPS, yorumları GPS yazın. Genişliği ve mousepad'inizin genişliği cidden çok önemli. Şöyle bir masa alanına sahip olmanız lazım. Biz şu an yeni bilgisayar masası aldık. Güzel, geniş. Mousepad'imizin alanı da geniş ve mousepad'inizin alanı cidden geniş olması lazım. Küçük bir mousepad ile alanda vs atıyorsanız Minecraft'ta bilin ki başarısız olursunuz. Bir tık böyle 8-10 liraya gidip böyle güzel bir mousepad alırsanız İşinize yarayacaktır arkadaşlar. Geniş olsun. Yani küçük bir alanda vs atmaya çalışmayın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şu arkadaşımız gelsin. Aynı taktik ile serçe parmağımızla oltaya atıyoruz. Şununla jister'ımızı yapacağız. Gel hadi gel. Fotoğrafını çeksen de. Buradan da bu arkadaşımıza selamlar olsun. Öpücüklerimi gönderiyorum. Tamam, gönderdikten sonra fight'ımız başlayabilir. Ben şimdi arkadaşlar hep olta kullanıyorum. Şimdi bir dakika. Hop, şimdi. Tamam. Arkadaş yaktı bizi. Rakibinizi darlamayı kesinlikle unutmayın. Rakibinizi ne kadar çok darlarsanız, ama salıyor bu arkadaş şimdi. Keşke salmasaydın kankam benim ya. Salmasaydı bir vs atsaydık cidden güzel olacaktı. Rakibi darlama konusuna gelirsek arkadaşlar, rakibimizi şu şekilde darlayacağız. Kesinlikle ok kullanacağız. Ok kullanarak rakibimiz darlanacaktır. Ok kullanarak rakibi büyük işkenceler çektireceksiniz. Arena PvP'de, VS'lerde cidden bu taktikler işinize yarar. Sizlere öyle söyleyeyim. Abi benim aim'im bok gibi, ben aim kullanamıyorum, aim'im berbat diyorsanız arkadaşlar, kullandığınız crosshair ayarını büyütün. Zaten şu an videoda da görüyorsunuz benim crosshair'ımı. Birazcık büyük ve sizler de bu alanda kullanın. VS gel. Gel diyor. VS gel. Kanka VS VS. Gözünü sevdiğim çocuğu VS ya. Of. Böyle salmasanız güzel olacak arkadaşlar. Tamam, salmanıza bir şey demiyorum da. Tamam hadi gel VS. Gepini ye. Senin şöyle suyunu kapatayım ben. Şuradan da lavımı geri çalayım. Rakibimi bir darlamak istiyorum. 8 kalbi varmış. Güzel. Şimdi şöyle gidiyor, kaçıyor. Gel bakayım buraya aslanım. Hop hop. Gel buraya.
Fare dans ediyor.
<laughs> Fare dans ediyor. Aynen annemin dediği gibi. Fare böyle ti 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 dansöz gibi coşuyor böyle. Gel aslanım buraya. Şimdi. Ve hiç kalbim eksilmedi arkadaşlar. Ve olta kullanmanız cidden çok önemli. Sizlere öyle söyleyeyim. Olta kullandığınız zaman rakibiniz geriye doğru atılıyor ve şimdi arkadaşlar tekrar tekniğe geliyoruz. Avcumuzun içi burası. Avcumuzun içi burası olduğu için farenin burasına koyuyoruz. Farenin burasına koyduğumuz zaman serçe parmağımız ile oltaya atacağız. Tamam mı? Bu parmak ile olta atacağız. Artık yüzük parmağım deniyordu bunu. Neydi unuttum. Bu elimizle cıstırımızı dayayacağız ve GPS'imiz 14'e kadar çıkacak.
Üçüncü parmak.
Öncelikle bir el genişletmesi yapıyoruz. Genellikle şu yorumları duyuyorum. Abi kemik erimesi varmış, doğru mu? Arkadaşlar kemik erimesi diye bir şey yok yani. Gözünü seveyim. Öyle bir saçmalığı nereden duyduysanız yalan yani. Şimdi gel bakayım aslanım. Şimdi bu rakibi birazcık darlamamız lazım. Darlayarak canını azaltalım. Bak adam bana o kadar olta attı ve size sürekli olta atan bir rakip varsa karşınızda arkadaşlar, hiç tereddüt etmeyin. Üstüne doğru koşun. Ondan sonra oltayı çok iyi kullanan bir rakip ise, siz oltayı kötü kullanıyorsanız okunuzla adamı darlayın ve okunuz ile adamın canını indirmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi gel bakayım buraya. Bakıyoruz. Yani adam iyi denilebilir aslında. Güzel. Şimdi gel aslanım buraya.
Şöyle güzel bir V tabınızı kesinlikle koyun arkadaşlar. V tab dediğim olayı da sizlere söyleyeyim. W S. Güzel. Adamı indirdik. Jister'ınız ne kadar kuvvetli, eğiminiz ne kadar kuvvetliyse oyunlarda her zaman 1-0 önde olur ve oyunu her zaman kazanırsınız arkadaşlar.